Özdeş iki iletken düzlem levha, üreticinin uçlarına bağlandığında levhalar eşit ve zıt yükle yüklenir. Artı levhadan eksi levhaya doğru düzgün bir elektrik alan oluşur. Levhalar arasındaki uzaklık çok büyük değilse, levhalar arasında her noktada aynı büyüklükte düzgün bir elektrik alan oluşur. Üreticinin gerilimi V, levhalar arası uzaklık D ise levhalar arasındaki elektrik alan vektöreldir ve büyüklüğü E eşittir V bölü D bağıntısından bulunur. Elektrik alan içindeki yüklü bir cisme etki eden kuvvetin büyüklüğü F eşittir Q çarpı E eşittir Q çarpı V bölü D ifadesiyle bulunur.
Elektrik alan içerisinde bulunan parçacık artı yüklü ise cisme etki eden kuvvet elektrik alanla aynı yönlüdür. Eksi yüklü ise cisme etki eden kuvvet elektrik alanla zıt yönlüdür. Nötr ise bu parçacığa elektrik alanda elektriksel kuvvet etki etmez. Şekilde düzgün bir elektrik alan içerisinde artı Q yüklü cismi serbest bıraktığımızda cisme iki kuvvet etki eder. Birisi yer çekiminden doğan kuvvet, diğeri ise elektriksel kuvvettir. Cismin ağırlığı ihmal edildiğinde cisim elektriksel kuvvetin etkisiyle düzgün olarak hızlanır. Cismin elektriksel kuvvetten kaynaklanan ivmesi A eşittir Q çarpı V bölü M çarpı D eşitliğinden bulunur. İvme vektörel bir büyüklük olduğundan yönü elektriksel kuvvetle aynıdır. Cismin ağırlığı ihmal edildiğinde cisim aynı doğrultuda karşı levhaya dik olarak çarpar. Cismin karşı levhaya çarpma hızı levhalar arası uzaklıktan bağımsızdır.
Şekildeki artı Q yükünü düzgün bir elektrik alanda V sıfır hızıyla attığımızda cisme yerçekiminden doğan kuvvet ve elektriksel kuvvet olmak üzere iki kuvvet etki eder. Cismin ağırlığını ihmal ettiğimizde cisim elektriksel kuvvet etkisinde şekildeki yörüngeyi izler. Eksi Q yüklü parçacığı V sıfır hızıyla attığımızda cisme etki eden elektriksel kuvvet yukarı yönde, yerçekimi kuvveti de aşağı yönde olacağından cismin hareket yönü M G büyüktür F E ise cisim şekildeki yörüngeyi izler. F E büyüktür M G ise cisim yukarı yönde şekildeki yörüngeyi izler. F E eşittir M G ise net kuvvet sıfır olduğundan cisim sabit hızlı hareket yapar.
Şekildeki gibi bağlanmış paralel levhalar arasında artı Q yükü K levhasından serbest bırakılırsa, cismin ağırlığını ihmal ettiğimizde K L arasındaki elektrik alanda elektriksel kuvvet aynı yönde olduğundan cisim hızlanır. Elektriksel kuvvetin yaptığı iş cisme kinetik enerji olarak aktarılacağından cisim L levhasına geldiğinde kinetik enerji Q çarpı V bir eşittir bir bölü iki M V L kare olur. L M arasındaki cisme etki eden F iki elektriksel kuvvet cismin hareket yönüne ters yönde olduğundan cisim yavaşlar. Cisim X kadar uzaklıkta durmuşsa cismin K L arasında kazandığı enerji L M arasında F iki elektriksel kuvvetten dolayı sıfırlanır. Bu durumda K L arasında yapılan iş L M arasında yapılan işe eşittir.
Q çarpı V bir eşittir Q çarpı V iki bölü D iki çarpı X eşitliğinden X uzaklığı X eşittir V bir bölü V iki çarpı D iki şeklinde bulunur. Cismin L M arasındaki hareketi bir. E K büyüktür Q V iki ise cisim karşı levhaya belli bir hızla çarpıp geri döner. iki. E K eşittir Q V iki ise önce karşı levhaya ulaştığında hızı sıfır olur, daha sonra hızlanarak L levhasına, sonra da yavaşlayarak K levhasına geri döner. üç. E K küçüktür Q V iki ise cisim M levhasına ulaşamadan X kadar uzaklıkta durur, sonra aynı noktaya geri döner.